Çoban aşı için efendim iki yüz elli gram kavurma, bir adet kuru soğan, beş altı diş sarımsak, bir adet kapya biber, iki adet
Bıçak alayım.
Sen yine küçük mü istiyorsun?
sivri biber, bir adet domates salçası, bir adet domates salçası nasıl oluyor?
Olur, fark etmez.
Ekranda da öyle yazmışlar değil mi? Bir kaşık domates salçası efendim, düzeltelim orayı. Bir adet patates, bir kase bulgur, sıcak su. Hepsi adet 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 gitmiş ya. <laughs> Salçayı da bir adet koymuşlar.
İşte arada kaynamışım Nermin.
Olsun, olsun. Biz kullar için hatalar efendim olabilir. Bunlarla gelip geçmiş olsun. Rabbim beterinden saklasın.
Bununla, bu pilavla çok güzel bir anım var Nermin Hanım.
Amin.
Anın mı var? Anlat hele bakayım.
Biz e, küçüklükten beri zaten yemek yapıyoruz. E, beş ya da altıncı sınıfa giderken anne, e, bu pilavdan yaptım evde.
Hı hı.
Babam da bir yere gidecekti, acelesi vardı, çok yiyemedi.
Tamam.
Böyle bir lokma aldı, sonra dedi ki bu pilavdan bırakın dedi, çok güzel olmuş dedi.
Hı hı. Hı hı.
Ama o çocukluğun verdiği şeyle o kadar hoşuma gitti. Akşam geldi babam, tekrardan o pilavı sordu, kaldı mı o pilavdan dedi. Ama onu şimdi ben yaptım ya, benim için ne kadar gurur verici bir şey.
Evet.
Kaç gün boyunca babam o pilavı çok beğenmişti değil mi? Ben yapmıştım anne değil mi? Kaç gün böyle. O yüzden bende ayrı bir yeri vardır.
Değil mi? Ne kadar güzel. Babaya buradan selam olsun.
Zaten babalarımızın, annelerimizin küçükken verdiği şeyler çok etkiliyor. Beni annem çok küçükken hocam şey yapardı Nermin Hanım.
Hı hı.
Böyle bana şiirler yazdırırdı. Böyle beni çok başarılı olduğum şeylerde çok överdi. Yani diyorum şimdiki galiba bu biraz girişken ruhumun temelini oradan oluşturdu. Öğretmenlerim sağ olsun. Çok desteklerlerdi.
Doğru söylüyorsunuz. Çok güzel yorumlar var.
Heh, güzel yorumlardan okuyalım, evet.
Hemen okuyalım birazcık güzel yorumlardan.
Tuğba, ben sana nasıl yardım edeyim?
Ee, nasıl? Patatesleri küp küp doğrama şansın var mı acaba?
Tabii ki.
Teşekkür ederim. Çok incesin. Yalnız Serpil abla, senin enerjine bayılıyorum.
<laughs> Allah razı olsun.
İlk geldiğimde de böyle yanına gittim, sağ olsun o samimiyetle karşıladı beni.
Ama şey bu işte karşılıklı alıp vermek.
Allah razı olsun.
Bu iyi midir Tuğba?
Enerjilerimiz uyuyor.
Çok şükür kırk bir.
Yo, o kadar da küçük değil aslında, biraz daha büyük. Mesela bir tane ben bir şey yapayım şöyle sana. Böyle.
Ha, küçük dedim. Ha, okey. Tamam canım.
Evet efendim.
Şimdi bu hangisiyle yanıyor? Sana zahmet.
Şifreler e, sonucu bile bulunmuş maşallah. Canımsınız, moralinizi bozmayın. Herkesin bir yapma şekli var. Başkaları ne demiş umursamayın. Herkesin el lezzeti var. Sizi seviyoruz, zevkle izliyoruz demiş Güllü Hanım.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Nermin Hanım bugün sizi e, izleyemiyorum. Misafirim var. Gönlüm Sizden kolay gelsin.
Yani.
Dün bir yapılan yorumu çok e, hoşuma gitti. Şey demiş hanımefendi, bugün çok yoğundum açamadım ama sanki suç işlemişim gibi diyor. O kadar kötü hissediyorum ki kendimi diyor izleyemediğim için. Canımsınız, gerçekten çok mutlu oluyorum bu yorumlarınızla. Nermin Hanım e, kolay gelsin. Tuğba Hanım'ın da sosyal medya hesabını paylaşır mısınız? O da e, şeyde paylaşıyoruz hikaye kısmında.
Aa, evet. Onun şeyini de
Oradan bakabilirsiniz. Hayırlı yayınlar Nermin Hanımcığım. Bugün harikasınız. Çok teşekkür ederiz. Her zamanki gibi çok şık ve güzelsiniz. Allah razı olsun. Şifreler gelmiş, tahminler yapılmış. Maraş'tan selamlar olsun Nermin Hanım. Sizi sürekli izliyoruz.
Tuğba'cığım buraya koydum aşkım sana.
Biraz da tarhana, tirsik, eli, bo eli böğründe kelle paçamızı sıralamanızda konuşalım.
teşekkür ederim.
Harikasınız, kolay gelsin demiş. Olur tabii ki.
Evet, doğru söylüyor. Tarhanamızdan getirdik burada. Aslında tarhana çorbası.
Ne kadar incisiniz Nermin ablacığım. Sizi çok seviyorum. Tacika, Tacikistan'dan selamlar. Oy canım benim, sağ olun, Allah razı olsun. Nermin ablacığım e, okurken yemek yapmaya yapmayı öğrenmeden evlenmiştim. Annemden e, öğrenmediğim yemekleri şimdi senden öğreniyorum. Allah razı olsun. Sizleri e, sizlerden yine çok şıksınız demiş. Allah razı olsun. Ya işte bir şeylere vesile olmak önemli olan, bu güzel yorumları hak edecek bir şeyler yapıyor olmak.
Alamıyorum ben, rahat ol.
Ee, çok teşekkür ederim. Perihan Hanım da çok güzel, zarif bir yorum yapmış. Devamlı izliyoruz. Program çok güzel. Kayseri'den selamlar demiş Ferda Hanım ve aleyküm selam. Ee, Fatma Hanımcığım hayırlı sabahlar demiş. Kolay gelsin, severek izliyoruz demiş. Çok teşekkür ederiz. Günaydın, iyi yayınlar. Her zamanki gibi yine harikasınız demişler. Estağfurullah efendim, o sizin güzel bakabiliyor olmanızla alakalı bence. Güzel bakabiliyor olmak çok önemli. Ee, yine bugün çok güzel şeyler var demiş Ruken Hanım. Teşekkür ederiz. Ee, yapıyor bugün e, Tuğba'cığım bize. Ee, sen doğramaya devam et Tuğba'cığım.
Şimdi e, evet.
Soğanımızı kavuruyoruz. Evet, şifreler gelmiş. Ee, çok dolu dolu. Bayağı bir şifreleri tahmin eden.
Bu olmamış mıdır Tuğba, ne dersin?
Şey e, Nermin Hanım, bunun biraz yağsı fazla alınca güzel oluyor. E, soğanı kavuruyoruz, soğanla biberi. Normal zaten en başta hazırlanan gibi.
Aynen öyle.
Bir de şeyden biraz bahsetmek istiyorum. Bu sayfa ismimizi biz bir türlü çıkışını bulamadık. Biraz ismi değişik. O yüzden e, pek akılda kalmıyor ama e, kız kardeşim Nida sağ olsun.
Hı hı.
Buradan çok selam olsun. O buldu. Mihman, kalıcı konuk misafir demekmiş.
Hı hı.
Bizim e, ismi de Mihman Home. Mihman, hani kalıcı konuk misafir, evlerinize mihman olmaya geldik. Sloganı, sloganımız bu şekilde.
Ne güzel, ne güzel.
Güzel bir anlamı var.
Ee, soğanımızı kavurduk, biberimizi yağda kavurduk. Ee, güzelce kavrulan e, yağımız üzerine domateslerimizi ekleyeceğiz değil mi?
Evet.
Domatesleri, patatesleri ekleyeceğiz. E, biraz minik minik doğrama işlemi yaptık. Bunda da aynı şekilde güzel renkli bir pilav yapacağız.
Evet. Bunun yanına soğan, cacık
Soğan, cacık diyorsun. Of, on numara.
bizim oranın vazgeçilmesidir.
Serpil bunu buradan almayalım.
Ay.
Bu burada sunum çok güzel.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam, onu öyle bırakalım.
Ha, o onda güzel.
Ee, keteleri rica etsem alır mısın Nermin orayı?
Aynen, bakır tepside kalsın. Evet, onları alacağım.
Al ki ben masaya götüreyim onları.
Şey, bir spatula ile alayım da kırılmasın.
Dur geldim tatlım.
Aslında kete böyle kurabiye tarzında oldu. Gerçekten çok güzel. Ee, bir spatula ile alayım.
Evet.
Kırılmasın. Çatal da olabilir.
Yo, benim şeyim vardı, onu arıyorum. Gene bir yere koydum herhalde de.
Sarımsak bol. Ee, özellikle bu yöresel tariflerde sarımsağı gerçekten büyüklerimiz o kadar çok kullanıyormuş ki.
Al kuzum.
Hem koruyucu özelliği var.
Ee, heh.
Çok güzel.
Şöyle göstereyim.
Her yemeğe de yakışıyor.
Sunuma alıyoruz efendim. Bayağı bir acı döküyorsun.
Ay evet, gene gitti.
Geliyor gelmekte olan.
Maraş'ın biberine alışkınız biz de. <laughs> Boşnaklara.
Ee, bu da acıdır yani. Maraş, bizim biber de Maraş biberi.
Evet.
Yakacağım bizi bugün. Tuba.
Salça da olacak. Acı güzel olur ama.
Acı güzel mi olur?
Tatlı olur.
Acı patlıcanın kırağı çağırmaz. Ne yapalım? Yiyeceğiz.
Evet. Sever misiniz acılı?
Yok, sevmem. Yakar beni.
Boşnaklarda çok acı yok değil mi?
Yok. Ama biraz alıştım Yüksel'in dediği gibi. Alıştık yani, eskisi kadar değil.
Bizimki böyle daha acılı, baharatlı. Bir de benim elim de hiç aza gitmez.
Hı hı.
Dünkü misafirimiz gibi.
Var. Eğer önden kavurmanız yoksa hemen bir düdüklüde haşlayabilir ya da bir kavurma yapıp.
Ya sert kalıyor diye ben kavurmayı daha çok tercih ediyorum.
Hı hı.
Et biraz e, hani yine iyi oluyor da hafiften sert kalıyor.
Sert kalıyor, evet.
Sıcak suyu var değil mi Serpil abla?
Hı hı.
Evet evet. Hazır.
Sıcak suyu alabiliriz artık istersen.
Al
Patateslerimizi de
Patatesleri de
bakalım
koyalım.
bırakalım.
Tuğba.
Şöyle ana yemek gibi oldu.
Çok güzel oluyor. Bir de ben Nermin Hanım hiç ölçü kullanmıyorum. Bu doğru mu sizce? Ben ölçülü yapamıyorum.
Yani kendin yapıyorsan doğru ama tabii ki
Tarif verecek.
Güzel çıkıyor.
sosyal medyada bir tarif veriyorsan veya ekran başındayken birebir ölçü kullanmak gerekiyor ki yazık, çünkü evdeki izleyicilerimizin e, el yordamıyla bizim el yordamımız aynı olmayabilir, tecrübe farklı olabilir.
Yok. Evet.
O yüzden tam ölçü vermek gerekiyor.
Evet.
Sen evde istediğin gibi tabii ki yapabilirsin ölçü kullanmadan.
Kendi yöntemimle yapıyorum, evet. Ama güzel de tutuyor, artık yapamıyorum ben.
Göz kararı.
Ama kimisi evde tek bile yapsa ölçü, illaki ölçü kullan.
Evet.
Onlar da seviyorum öyle yapmayı da. Herkesin şeyi farklı.
Prensip meselesi. Bir de elinin ayarı diye bir tabir var. Zaman geçtikçe elinin ayarı oturuyor.
Evet.
Ee, o elin ayarı oturdu mu zaten göz kapalı bir şekilde her şeyi yapabiliyorsunuz.
Tuzumu az atmadık. Tuzu da yine.
Gene tuzu şey yapmadı Tuğba. Çok atma da.
Yok, az attım.
Salçamız bizim ev yapımı ya.
Tuzlu oluyor biraz salçalar.
Belki bir tık şey olabilir.
Ha, yok, az attık zaten.
Okey.
Evet, gördüğünüz üzere kavurmamızı da koyduk içerisine. Şimdi kavurma kendi kendine eriyecek.
Bu biraz patates olana kadar hafiften.
Hı hı. Suyunu çektireceğiz, pişireceğiz. Sonrasında mı bulguru ekleyeceğiz?
Ya tam pişmeden patates bulgur ekleyeceğiz.
Tamam, tamam. Şimdi hangi tarife devam edeceğiz?
Bunu kapağını kapatıyorum. İsterseniz siz çorbanızı yaparsınız, olur mu?
Tamam, benim çorbayı yapalım Serpil'cim. Kış çorbamızı.
Veriyorum tatlım ben onu. Çünkü şey tatlıyı en sona bırakacağız.
Ee, birazdan şifremizi de söyleyeceğim.
Şunu da alayım gideyim mi ben?
Ee, olur finalde.
Ben şu vakti geçmeden hemen bulgurunu bıraksam olur mu?
Bırakalım. Vakit geçirmeyelim yemeğimizin. Söyle.
Yani bunun sırası böyledir.
Hemen söyle. Tamam.
<laughs> Hepsini değil.
Yarısını mı?
Aha, yarısını bir bakayım şöyle karıştırıp.
Heh.
Bir göz kararı olduğu için.
Tamam. Şöyle bir karıştırdık.
Evet, az, çok az bir şey daha.
Bence hepsini koyalım ki ziyan olmasın.
Yok, çok olur. Birkaç. Onu ben ayrıyetten yapacağım bir şey.
Heh. Kız bu kalacak değil ya. Üstüne su koyuverirsin.
Tamam hadi o zaman aktardınız zaten.
Bu kalınmaz ya. Bu, bu, bu.
O zaman azıcık su ekleyeceğiz.
He, azıcık suyu ekleyiver. Şey, önden birazcık sebzeleri pişiriyoruz. Ee, sebzeler piştikten sonra e, bulgurunu ekledi Tuğba'cığım. İyi yaşa Serpil, tutma. Ben de alayım suyu. Şöyle devir daim yapalım.
Evet.
Görüyor musunuz?
Bunu Aa, yandı değil mi?
Elimi yaktım valla. Şöyle bu sulu mu oluyor?
Hafiften sulu olması lazım.
Hmm. Tamam. Yapalım mı şimdi sunumunu? Buyurun.
Evet. Bir karıştıralım.
Hı hı.
Kavurması çok güzel olmuş içinde. Et biraz,
Yumuşak pişmiş olmalı.
evet, güzel oluyor.
Şu an gördüğünüz üzere bugün birbirinden lezzetli, o kadar güzel tarifler hazırladık ki aslında böyle bakıldığında hani doksan dakikada bu lezzetleri nasıl yaptınız wow diyorsunuz ama e, çok pratik lezzetlerdi. Yani el oyalayacak bir lezzet yoktu yani.
Her evde olan malzemeler.
Birazcık hız... Ben mi hızlandım?
Nermin, Allah'a sen hiçbir şey yoktu deme.
Hızlı hızlı mı? Haksızlık yapma diyor kendine diyor. Hızlandınız diyor. Bunlar zor tarifler <laughs> diyor.
Evet.
Doğru doğru hızlandık yani artık e, canlı yayının atmosferini ve e, bildiğimiz işi yapıyoruz. Yemek yapıyoruz sonuç itibariyle. Tabii ki bunun da rahatlığıyla e, her gün,
Yeter herhalde.
yani şimdi benim annem öyle diyor. doksan dakikada ben diyor onun bir tanesini yapamam diyor. Nasıl diyor hepsini yapıyorsunuz diyor. Gerçekten öyle yani. Evet şöyle göstereyim. Renkli pilavımız da hazır.
Kapağı diğer tarafta. Şöyle bırakayım.
E, Bugünün lezzetleri masada da diğer tariflerimiz son iki tanesi de masada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.